Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Honor telefon akıllı saat nasıl bağlanır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte Honor telefon ayarlar cihaz ekle bölümünde telefonunuza bağlanabilecek cihazları görebilirsiniz. Akıllı saati seçtikten sonra bağlantı seçeneğine tıklayın. Honor telefona akıllı saati bağlamak istiyorsanız akıllı saatinizin bağlanma özelliği olduğundan emin olmanız gerekiyor. Eşleştirme seçeneğine tıkladıktan sonra Honor telefona akıllı saati bağlayabilirsiniz. Yapmanız gereken ekranda bahsettiğimiz aşamaları takip etmek. Bu videomuzda sizlerle takipçilerimizle birlikte Honor telefon akıllı saat nasıl bağlanır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.